Musul Barajı'nda enjeksiyon çalışmalarının durdurulduğuna ilişkin haberler yayıldı. Musul Baraj Yönetimi enjeksiyon çalışmalarının durdurulduğunu yalanlayarak söz konusu tesiste durumun iyi olduğuna dair bilgi verdi. Enjeksiyon çalışmaları bakım çalışmaları ile birlikte 3 vardiya halinde ve koordineli olarak sürekli bir şekilde sürdüğünü bildiren Musul Baraj Yönetimi, barajda ayrıca en son sistemler kullanılarak 24 saat izlendiğini de bildirdi.
بالحقيقة مستويات الخزين المائي الحالي
Barajın mevcut sezonu su ithalatı açısından geçtiğimiz 4 kıtlık yılına göre oldukça iyi durumda. Musul Barajı'nın güvenliği açısından ise barajda bütünleşmiş izlenim sistem ağı mevcuttur. Barajdaki cihazlar Iraklı deneyimli kadrolar tarafından 7 gün 24 saat izleniyor. Bakım ve enjeksiyon çalışmaları hiç durmadan devam ediyor. Bu çalışmalar Musul Barajı'nın güvenliği açısından büyük önem taşıyor.
Barajın elektrik üretimi hakkında ise Baş Mühendis İbrahim şöyle konuştu.
من ناحية توليد الطاقة الكهربائية.
Elektrik enerji üretimi barajın su tahliyesine bağlı. Şu an elektrik üretim miktarı saatte 350 megawattır.